Merhaba arkadaşlar, ben İzzet Öğretmen. Bugün oğlum Doruk'la Astronot Kutup Ayısı hikayesini okuduk. Ve orada geçen roket bizim çok hoşumuza gitti. Hem eğlenceli bir etkinlik hem de STEM etkinliği olarak bu etkinliği yapabilirsiniz. Şimdi içerisinde hangi malzemeler gerekli onları görelim. Bir adet makas, oyun hamuru, bant, pipet, pet şişe bize gerekli olan malzemeler. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle makasımı alıyorum ve roketlerimden birini kesiyorum. Haydi başlayalım. Roketimi kesmeyi tamamladım. Şimdi dilerseniz roketimizi istediğimiz renklerde boyayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, roketimi boyadım istediğim renklerde. Şimdi roketimin arkasını çeviriyorum ve şu gördüğünüz kağıdı not kağıdına alıp bir kalem yardımıyla rulo gibi sarıyorum. Evet, belki bir yetişkinden yardım isteyebilirsiniz. Evet, iyice sardım gördüğünüz gibi. Şöyle tutuyorum. Bandımdan küçük parçalar yardımıyla rulomun açılmaması için bant yardımıyla kapatıyorum. Burayı da kapatalım. Rulomuz artık açılmıyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Daha sonra bir bandımı da şöyle ağzını kapatacak şekilde sarıyorum. Evet, ağzı sanırım kapandı. Sadece bir ucuna yapıyorum bu işlemi. Daha sonra ise yine roketimizin şu gördüğünüz bölümüne bu ruloyu koyuyorum.
İki parça bant yine lazım olacak bize. Koyduğum ruloyu buraya sabitliyorum roketimin arkasına. Bu yaptığım rulonun, yaptığımız rulonun roketle uzunluğunun aynı olmasına, hemen hemen aynı olmasına dikkat ediyoruz. Evet, bu bölüm tamam. Şöyle bir ucu kapalı, bir ucu açık rulomuzun. Evet, roketimizin büyük bir bölümü hazır. Şimdi arkadaşlar pipetimi alıyorum. Oyun hamurundan şu kadar hamur alıyorum. Böyle yuvarlıyorum. Daha sonra pipetimi alıyorum. Tabii pet şişemi de alıyorum. Oyun hamurumun içinden böyle bir delik açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi parmağım kullandım. Evet, bir kısmı altta kalacak şekilde şu şekilde sarıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra pet şişemin ağzına oyun hamurumu güzelce yerleştiriyorum. Tabii pipetimin bir kısmı pet şişenin içinde, bir kısmı da dışında kalacak. Evet. Bu kısmı da tamamladık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamladık. Şimdi roketimizi bu pipeti, yani fırlatma rampamıza takıyoruz ve kullanıma hazır bir hale getirmiş oluyoruz. Gelelim nasıl kullanacağımıza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pet şişemizin içi boş. Şu anda içi havayla dolu. Sıktığımız zaman roketimizi fırlatmış olacağız. Hazır mıyız? üç, iki, bir, sıfır. Ve roketimiz uçtu. İyi eğlenceler diliyorum. Kanalımızı takip etmeye devam edin.